Selam arkadaşlar. Yeni bir STEPNGO videosuyla birlikteyiz. FSL diyelim aslında. STEPN ya da STEPNGO. İkisiyle ilgili de videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz şu GMT kitleyerek hatta çok uzun süre 5 yıldır GMT kitleyerek çekilişlere katılmıştık. O çekilişlerden de bazı arkadaşlara, bana çıkmamıştı tabii ki. Üçlü set halinde ayakkabı çıkmıştı. Neden üçlü set arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Enerji alabilmeniz için yakmanız lazım biliyorsunuz. Bir ayakkabı yaktığınız zaman 90 enerji oluyor. Günde 2 enerji yürüdüğünüz zaman da ne yapar? 45 günlük enerjiniz oluyor. Tabi bu kom ayakkabı için geçerli ki şu anda zaten Ankam'ın Rere vesaire yok. Sadece kom var şu anda. O yüzden zaten kom ayakkabılar arkadaşlar gem falan da takamıyorsunuz. Aslında kom ayakkabılar bir nevi enerji için vesaire diyebilirim. Öyle söyleyeyim. Bize de teselli olsun diye birer tane ayakkabı vermişlerdi. Bana çok kötü bir ayakkabı çıkmıştı. Şöyle söyleyeyim, 2.99 şeyi var. Efficiency'si var sadece. Tabii ben de bunu satamıyoruz. Ya da transfer edemiyoruz arkadaşlar. Normalde enerji için yakıyorduk bunları. Hatta baktılar art niyet var, kötüye kullanma var. Tek ayakkabı olan herkes yakıyor. Ama şöyle söyleyeyim, pazardan ayakkabı alıp yakmıyordu. Onun yerine ne yapıyordu? 4-5 hesabı birden vardı veyahut da 10 hesabı onlarla çekilişe girmişti. Ne yapıyordu? Bir hesabında yürüyordu. Sonra o ayakkabıyı, yürüdüğü ayakkabı, pazardan aldığı ayakkabıyı, yani pazardan alıyordu. Hediye gelen ayakkabıyı yakıp enerjisini bitirip diğer hesabına atıyordu pazardan aldığını. Onu da bitirip diğer hesabına. Baktı ki ekip burada bir art niyet var. Dediler ki bir tane sold ayakkabısı olan ayakkabıyı yakamaz. Yani ben şu anda bunu yakamam. Ama iki tane ya da üç tane olursa bir tanesi hariç diğerlerini yakabilir ki şu anda Discord'un GoTalker şeyi var arkadaşlar. Etkinliği var. Çekilişlerle ayakkabı kazanabiliyorsunuz. Ben de 2 hafta üstte kazandım arkadaşlar. Geçen hafta ve bu hafta kazandım. Şimdi bu ayakkabılarımızın açılışını yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bundan sonra düzenli video çekmeye çalışacağım. Hemen bir tanesini yakacağım. Diğer iki tanesiyle mint yapacağım arkadaşlar. Zaten üçlü setin güzelliği o. Yani pazardan hiç ayakkabı almadan sıfırdan hiç maliyetsiz başlayacağım. Peki ben açmadan önce ben ne kazanmışım arkadaşlar? 3 ayakkabıyı da kazanmış oldum. Bakın 12, 13. Ben bana kazandığımda geçen hafta 25'ti bunlar. Şu anda düşmüş hali bu arkadaşlar. Normalde 25-30 GMT civarıydı. Kutu halinde 12, 13.700 hala da. Yani ben 13, 26, 39, 40, yaklaşık 40.000 GMT kazanmışım arkadaşlar. Tabii ben bunları satamadığım için mecburen dediğim gibi bir mint yapacağım. Ayrıca mint harici de Bir tanesini yakacağım. Hadi bismillah diyelim. Öncelikle şu ayak kutularımızı açalım. Belki bir trainer yakalarız arkadaşlar. İlk ayakkabımız kötüydü. Bakalım bu ayakkabılarımız ne çıkacak? Şöyle. Walker, evet, 5.7. Fena olmayan bir ayakkabı çıktı. Güzel. Bu ayakkabı diğer ayakkabıdan daha güzel. Ekran görüntüsünü de aldım. Okey diyelim. Hadi bismillah, bakalım bu ne çıkacak. Walker en azından şey değil. Runner çıkmadı en azından. Trainer zaten çok kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, yine Walker çıktı. 10 çok güzel bir base olan bir şey çıktı. Walker çıktı yine. Hayırlı uğurlu olsun. En azından runner çıkmadı. İkisinin de Walker olmasına sevindim arkadaşlar. Şimdi ben bu arkadaşlardan bir tanesini yakacağım. Sniper'a gelelim. Evet. Bakın ayakkabı zaten iki tane sağ, iki tane sol. Çok güzel olmuş. Alttaki iki eflensi olan zaten yakmayı düşünüyordum. O sağ. Yukarıda bir tane şu arkadaş da sağ. Yani bunu yakabilirim. Sol olan bu arkadaşla sağ olan bu arkadaşı da mint yapabilirim. Çok güzel bir set oldu arkadaşlar. Bakalım şimdi hemen level basmaya başlayacağım. Normalde yürümeden önce biliyorsunuz gündüz 3, gece 3, 3'ten 3'e enerji geliyor. Arkadaşlar bakalım, ben level basmaya başlayacağım. E, level bastıktan sonra en azından level 5 yapıp ondan sonra yürümeye başlayacağım. Ama tabii ki biliyorsunuz Step and Go'nun sistemi farklı. Yani yürümeniz bir şey ifade etmiyor. Bir de şey kazanmanız lazım. Yani ilk yürüdüğünüz zamanlarda yumuşak ayaklar alıyorsunuz. %50 düşüyor şeyiniz, kazancınız. Ama daha sonra yürüdükçe şeyiniz artıyor. Rütbeniz diyeyim. Yani kusura bakmayın, şeyde okumuştum. Şimdi birdenbire insanın aklına gelmiyor tabii ki. Rütbeniz artıyor diyelim. Ona göre kazancınız da yürüdükçe artıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 3 tane üçlü setim oldu. İnşallah güzel bir şekilde kazancımızı yaparız. Hemen ben level basmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada şu anda zaten GMT fiyatını da söyleyeyim. 10, 12, 20 dolara kadar çıkmıştı arkadaşlar GMT. Tabii o yüzden zaten kutu fiyatları düştü. Normalde 35 GMT'ye kadar çıkmıştı ayakkabı fiyatları. Şu anda 3.39, 3.39 arkadaşlar. 3.5 dolar seviyesinde yani.
Cicit fiyatı. Bakalım, çok farklı bir sistem var. House sistemi olsun, host sistemi olsun. Bunların hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın, ben bunları Discord'dan kazandım. Discord'da da böyle haftalık etkinlikler oluyor ya da quizler oluyor arkadaşlar. Mesela Go Talker etkinliği var. Yaklaşık 4 ya da 5 hafta oldu. Sürekli house'tan yani kiralamadan bahsettiğiniz zaman çekilişe hak kazanıyorsunuz. Rol alıyorsunuz. Sonra da bu şekilde çekilişten kazanırsa ayakkabı kazanabiliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Videolarımın devamı gelecek. Yarın ilk girişimde inşallah videosunu çekeceğim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ben de sizlere STEPNGO ile ilgili daha fazla video çekeceğim. Arkadaşlar bakın, çeşitlilik yapmaya çalışıyorum. Lütfen siz de elinizden geldiği kadar katkı sunarsanız sevinirim. Yani airdroplar olsun, Binance olsun, STEPN olsun, Step Up olsun, STEPNGO olsun, Telegram botlar olsun. Hepsinden video çekmeye çalışıyorum. Yani bir karma şeklinde yapmaya çalışıyorum. Çeşitlilik yapmaya çalışıyorum. Siz de elinizden geldiği kadar destek olursanız sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum.